Ve diyorlar ki bunun sebebi şudur şudur. Söz gelimi biz bugün aile konusunu işleyeceğiz. Aile üzerinde işte şunu yaparsanız bu probleminiz hallolur, şunu yaparsanız bu mutluluğu kazanırsınız vesaire diye bize pek çok güzel önerilerde bulunuyorlar. Fakat biz Mersin Aile Yaşatma Derneği olarak bir sebep buluyoruz bu buhranlara. O da fıtrata uygun yaşamanın olmayışı. Fıtrata uygun yaşamayı da İslam dininden başka anlatan hiçbir müessese ve kurumun olmadığı kanaatindayız. Demek ki bizim inancımıza göre eğer bugün bir eksiklik, bir buhran varsa bunun bir sebebi vardır. O da din eksikliğidir. Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'inde diyor ki: Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve müminun felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Kim salih amel işlerse, kadın olsun erkek olsun, yeter ki mümin olsun. Bir kim güzel iş yaparsa onun için biz hayat-ı tayyibeyi yaratırız. Hayat-ı tayyibe hazırlarız ona. Yani hoş bir hayat, mutlu bir hayat, dünyasını ve ahiretini kurtaran bir hayat hazırlarız diyor Mevla-i Mütealimiz. Demek ki dini bilmemek, dini yaşamamak başımıza böyle şeyler getiriyor, felaketler getiriyor. Dedik ki ne yapabiliriz? Bunu en güzel ehlinden dinleriz. Bize onlar dini açıdan bir aile, aile içerisindeki İslam ahlakı nasıl olur? Bunları dedik biz üstadlarımızdan dinleyelim. Allah razı olsun, onlar da bizi kırmadılar, teşrif ettiler, buyurdular, zamanlarını ayırdılar. Huzurlarınızda hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, ben de herhalde dertliyim de az bir fazla uzattığımın farkındayım. Hemen sözleri ben hocalarıma vermek istiyorum. Formatımız şöyle, her bir hocamız kendi anlatmak istedikleri konuyla ilgili 20'şer dakika bizlere sunumda bulunacaklar. Eğer sonunda fırsat bulunabilirse sizden sorular da alınabilecek. Öyle zannediyorum ki soruya da pek fırsat kalmayacak şekilde efradını cami bir açıklamayla karşı karşıya kalacağız inşallah. Bu nedenle sizlerden ta Kayseri gibi bir yerden buralara gelen bu hocalarımızın anlattıklarını can kulağıyla dinlemek. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Hakikaten geldiniz, teşrif ettiniz, ayaklarınıza sağlık. Şimdi ben sizi hocalarımızla baş başa bırakarak ilk önce sözü Tefsir Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Celal Kırca Hoca Efendi ile baş başa bırakıyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmama başlarken önce bir fıkra anlatmak istiyorum. 80 yaşlarında bir baba, 45 yaşlarında da bir oğul. Bir gün oğul babasını ziyarete gelir. Sohbet ederken 80 yaşındaki baba oğluna der ki pencereden bakıp, oğlum der, şu ağacın dalında bir şey var, nedir o diye sorar. O da der ki karga babacığım. Bir müddet sonra der, oğlum o nedir der, bir daha sorar. Oğlan bu sefer karga baba der. Bir daha sorar, yine karga der. Dördüncü, beşinci deyince ya ne baba der ya. Karga dedik ya, niye böyle sorup duruyorsun? Baba kalkar, çekmecesinden bir defteri çıkartır, getirir, karıştırır, karıştırır. Gözüm görmüyor oğlum, şurayı okur musun der. Oğlan okur, okuduğu metin şudur. Bugün 3 yaşındaki minik yavrumla salondaki sedirde otururken yanı başımızdaki pencerenin pervazında bir karga kondu. Oğlum tam 23 defa onun ne olduğunu sordu. 23 soruşunda da ona ana sevgisiyle, baba sevgisiyle sarılarak onun bir karga olduğunu söyledim. Rahatsız olmak mı? Hayır, onun sorusu masumca tekrar edişi içimi sevgiyle doldurdu. Çocuk bunu okur ve ondan sonra babasından özür diler. Şimdi bunu niye anlattım? Dikkatlerinizi biraz çekmek için. Derneğin adı Aileyi Yaşatma. Ortada bir sorun var. Bir problem var ki böyle bir dernek kurulmasına ihtiyaç hissedilmiş. Değerli dinleyiciler, hastalığı teşhis etmeden tedavisi mümkün değildir. Önce hastalığımızı bir teşhis etmek lazım. Eskiden biz böyle değildik, niye böyle olduk, niye bu hallere düştük sorusunu sorduğumuzda manzara umumiye şöyledir. Toplumumuzda yeni yetişen nesil, gençlerimiz, bizden sonrakiler ve daha sonraki gelenler, dünyanın tabii etkisi altında değişik düşünce ve felsefelerin, inançların etkisinde kaldığı hepimizin malumudur. Ama bunları şöyle sistematize ettiğimizde gördüğümüz manzara şudur. Yeni nesil, gençler bir kere hedonist yetişiyorlar. Ne demek hedonist? Hazcı, haz almayı merkeze koyan, hazzını, zevkini, arzusunu merkeze koyup onun elde edilmesi, gerçekleşmesi için gayret gösterme anlayışının egemen olduğu bir toplum modeli içindeyiz. İki, bunun sonucu olarak egoist bir tavır gelişiyor. Ben merkezci, beni merkeze koyuyor, biz gidiyor, Biz yerine ben geliyor. Bir üçüncüsü bunun sonucu, bu egoizmin sonucunda da narsist, yani kendini beğenen, hatta kendisine tapan diyelim, kendisini yücelten bir anlayış içerisinde gelişmiş oluyor. Dolayısıyla böyle fertlerden meydana gelen bir yuvanın tabii sorunları da ortaya çıkmış oluyor, ortaya çıkmaya çalışıyor. Değerli dinleyiciler, toplumdaki ailenin ne demek olduğunu anlatmak için insan vücudunda hücre neyse, insan vücudunda hücre neyse, maddedeki atom neyse, toplumdaki aile de odur. Eğer siz hücreyi yok ederseniz, hücre hastalanırsa, nasıl ki vücut kanserleşirse, ölüme mahkum olursa, atom da parçalanırsa, aile de parçalandığı zaman toplum da parçalanacak demektir. Dolayısıyla bu ailenin temelini iyi atmak, iyi kurmak lazım gelecek. Nasıl kurulur aile sorusunu sorduğumuzda, aileyi kuran bir takım etkenler vardır. Temel, nitelikli değerlerimiz vardır. Bu değerlerden bir kısmı kurucu değerlerdir, bir kısmı da devam ettirici değerlerdir. Aileyi kurucu değer etkenleri hepimizin bildiği gibi fizyolojik ihtiyaçlardır. Dolayısıyla fizyolojik ihtiyaçlarımızın tıpkı yemek gibi, içmek gibi, yatmak, uyumak gibi giderilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu fizyolojik ihtiyaçların giderilmesi lazım. Ama bu giderilmenin de kuralları ve yöntemlerini tabii din ortaya koyacaktır, koyuyor. İkincisi, bir diğer noktada aileyi kuran temel etkenlerden bir diğeri, ne kadar yalama olsa da o sözcük çok kullanılıyor ama içi doldurulmadığı için boş kasnak gibi dönüyor, sevgi sorunudur. Dolayısıyla iki şey birleştiğinde ailenin kurucu dinamiği, etkinliği ortaya çıkıyor. Bunun üzerinde ben fazla durmak istemiyorum. Asıl durmak istediğim, kurulan bir aileyi devam ettirici temel nitelikler nelerdir, temel değerler nelerdir diye baktığımızda sevgi bunların başında geliyor. Sevgi öyle bir şey ki hem aileyi kurucu bir misyon yükleniyor hem de aileyi devam ettirici bir misyon yükleniyor. Sevginin olmadığı yerde hiçbir şey olmuyor. Eskiler ne derler? Aşk olmayınca meşk olmaz derler. Dolayısıyla ilgi alaka olmadan bir şey olmuyor. Psikologların şöyle bir sıralaması var. Sevgi, Bilgiye götürür. Bilgi bilince götürür. Bilinç eyleme, davranışa götürür. Davranış alışkanlıklara götürür. Alışkanlıklar da bizim kişiliğimizi oluşturur. Dolayısıyla işin temelinde bir sevgi vardır. Ama sevgi hem kurucu bir faktör hem devam ettirici bir faktördür. Onun için sevginin biraz tanımlanmasına ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Sevgi insanı bir şeye veya bir kimseye karşı yakın ilgi ve bağlılık göstermeye yönelten duygu diye tanımlanıyor. Sevgi konuşulmaz, tanımlanmıyor ama sevgiye dair konuşuluyor. Sevgi ilgidir, alakadır, sevgi duyulur, hissedilir, yaşanır, sevgi satın alınmaz, kazanılır, sevgi paylaşılır, sevgi yakınlıktır, sevgi özgürlüktür, sevgi yumuşaklıktır, sevgi bağrına basar, sevgi anneliktir, sevgi babalıktır, sevgi doktorluktur, sevgi evrenseldir, sevgi parayla satılmaz, kasaya kilitlenmez, sevginin yeri kalptir, sevgi kazanılır. Bir Japon bilim adamı sevgiyi üç gruba ayırır. Bir, çünkü denilen bir sevgi, eğer sevgisi, rağmen sevgisidir. Çocuğa eğer sen şunu yaparsan seni severim derseniz o şartlı sevgidir. Çocuk onu elde etmek için sevmiş gibi görülür. Veya ben seni seviyorum çünkü iyi çocuksun. Seni seviyorum çünkü iyi adamsın. Seni seviyorum çünkü iyi eşsin, iyi kadınsın gibi. Böyle bir çünkülü, bu da şartlı bir sevgidir. Sevgide şart olmaz, sevgide yargılama olmaz. Yargı varsa orada sevgi olmaz. Onun için sevginin en güzel şeyi rağmen sevgisidir. Ben seni her şeye rağmen seviyorum. Her şeye rağmen. Hata da etsen, kusur da yapsan, çünkü ben seni insan olarak seviyorum. Yaratılan bir fert olarak seviyorum. Allah için seviyorum vesaire gibi. Bu sevgi konusunu kısaca böyle belirttikten sonra bir anekdot da anlatmama izin verin. Sevgi konusunu seneler önce Karaman'da bir konferansa gitmiş anlatmıştım. Orada Peygamberimizin bir sözünü nakletmiştim. Tabii sevgi bir duygu halidir. Bir el feneri gibidir. Hangisinin üzerine yöneltirseniz onun anlamını kazanır. Mesela anneye tutarsanız anne sevgi, babaya tutarsanız baba sevgisi, eşe tutarsanız eş sevgisi, çocuk sevgisi, Allah'a yöneltirseniz Allah sevgi, peygamber sevgisi vesaire gibi. Şimdi bunları bahsettikten sonra dedim ki hanımefendiler, beyefendiler, nişanlılık dönemimizde biz müstakbel eşlerimize seni seviyorum dedik. Hepimiz dedik. Ama evlendikten sonra acaba kaçımız eşimize seni seviyoruz diye söyledik?
Konuşma bittikten sonra kadınlar geldiler, dediler ki ben 40 yıllık evliyim, eşim demiyor, o demiyor, bu demiyor vesaire. Ben otobüse bindikten sonra kendi kendime dedim ki ele verirsin talkını, kendi yutarsın salkımı. Sen dedim eşine diyor musun? Dedim ki söz veriyorum, gidip diyeceğim demediğimi. 2 ay uğraştım. Hanımıma seni seviyorum diyebilmek için. Bir şey tutuyor, buraya kadar geliyor, diyor ki deme. Dersem erkekliğim gidecek, gururum gidecek, onurum zedelenecek vesaire. Bir gün dedim ki ulan nefis, seni yeneceğim ve diyeceğim. Damdan düşer gibi bir ara yemek yerken söyledim. Hanım baktı böyle, düğün değil bayram değil, niye bunu söyledi diye baktı. Sonra da anlatmak zorunda kaldım, anlattım. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Yani sevgisizlik noktası var. Ailenin temellerinde kurucu etkenlerden bir tanesi. Bu konuyu çok fazla, daha fazla anlatmama gerek yok. Ama asıl önemli olan noktadan ikincisi, ailedeki temel sorunlardan bir tanesi de saygısızlık noktasıdır. Eşler eğer birbirlerine karşı saygısızlık yapıyorsa, hakaret ediyorsa, onurunu kırıyorsa, incitiyorsa o ailenin çatırdıya başladığını hissedebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Dolayısıyla sevgi kadar, hatta sevgiden daha önemli karşıdaki kişiye saygı göstermek zorundasınız. İnsanlara karşı saygı, eşe karşı, çocuğa karşı ailenin temel unsurlarından bir tanesidir. O saygıyı birbirimizden esirgemememiz lazım. O saygı netice itibariyle ona değer verdiğimizi gösterir. İnsanlara değer vermemiz lazım ama değer vermek yetmiyor. Değer verdiğimizi de hissettirmemiz lazım. Dolayısıyla saygı ona değer verdiğimizi gösteren bir ölçüttür, bir sonuçtur, bir simgedir, bir davranış biçimidir. Onun için bazı evlilikler sevgiyle dayansa da, evliliklerin kuruluşunda sevgi olsa da saygı noksanlıkları yüzünden birçok ailenin yıkıldığını görüyoruz. Onun için karşılıklı saygı esası temel ilke olarak ele alınmalıdır. Bir üçüncüsü, asıl önemli günümüzün temel problemlerinden bir tanesi sadakattir. Sadakat veya sadakatsizlik toplumumuzun temel sorunlarından bir tanesi. Evlenirken biz soruyor işte kimsenin dikkatinden kalma nikahta evet sözünü veriyoruz. Evet diyoruz. Bu evet ne demek biliyor musunuz? Bu evet Allah adına ben sana sadık kalacağıma söz veriyorum demektir.
Kadının erkeğe, erkeğin kadına verdiği sözdür. Bir vefadır, ahde vefa sözüdür. Dolayısıyla bugünkü toplumumuzun temel sorunlarının başında sadakatsizlik gelmektedir. Tabii bu sadakatsizliği körükleyen bir sürü sebep var. Onları saymaya gerek görmüyorum. Ama şunu düşüneceğiz. Biz evlilik esnasında evliliğimizi ilkelere göre devamını sağlayacak sevgiden ödün vermeyeceğiz. Saygıdan ödün vermeyeceğiz. Sadakatimizden asla ödün vermeyeceğiz ve eşimize karşı sadık olacağız. O sadakati göstermemiz lazım gelecek. Bunlar olmasına rağmen yine de evlilikleri yıkan temel sorunlardan bir tanesi de sorumluluk bilinci içinde olmayışımızdır. Türk toplumu olarak, Şark toplumu olarak maalesef biz sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmiyoruz. Kendi sorumluluğumuzun, aile sorumluluğumuzun farkında olamıyoruz. Dolayısıyla biz yapmak istediğimiz şeyleri, yapacağımız şeyleri hep havale ediyoruz. Başkalarına havale ediyoruz. İşte şu yapsın, bu yapsın, o yapsın, bu yapsın. Değerli dinleyiciler, biz bize düşen sorumluluk, görev neyse onun bilinci içerisinde olup o görevimizi hakkıyla, layıkıyla yapmak zorundayız ki sorumluluk bilincinin gereği olarak görevimizi yapmamız olur. Baba olarak babalık sorumluluğunu, anne olarak annelik sorumluluğunu, çocuk olarak, evlat olarak evlatlılık sorumluluğunun bilinci içinde olmamız lazım. Ama babam yapsın, annem yapsın ama ben yapmayayım veya eşim yapsın, ben yapmayayım. O şunu yaptı, ben bunu yaptım gibi sorumluluğumuzu başkalarının üzerine atan, kendi sorumluluğumuzun içerisinde olmadığımız zaman o da tamamen ailenin yıkılmasına sebep olan etkenlerin başında yer almaktadır. Onun için sevgi de olsa, saygı da olsa bazen sorumsuzluk yüzünden sorumluluğun idraki içinde olmadığımız için ailelerimiz yıkılmaktadır. Geçmişteki atalarımıza, dedelerimize, ninelerimize bir bakınız. Onların evlilikleri neden devam ediyordu? Bugün niye devam etmiş olmuyor? Eften püften birçok sebepler var. Ben üniversite lojmanda otururken bir doktor hanım kızımız bir doktorla evlenmişti ve bir ay sonra boşanıp geldiler. Hanıma dedim ki ya niye boşandılar bunlar, niye ayrılmışlar deyince Dedi ki, kız demiş ki daha çocuklar filan yok. Kızımız oğlumuz olursa kız ben babamın annemin adını vereceğim. Oğlan da demiş ki ben kendi babamın annemin adını vereceğim. Sen vereceksin, ben vereceksin. Kavga büyümüş ve sonuç bu dediler. Pek inanasım gelmedi. Açıkça söylüyorum. Ya dedim ki bu kadar eften püften sebep olur mu? Yani bundan ayrılık olur mu? Ben hafsalamı anlamadım. Ama şunu gördüm. Bir arkadaşıma bunu anlatınca dedi ki velhak doğru, ben onu yaşadım dedi. Benim oğlum da gelinim de az daha ayrılıyordu. Tamam. Ayrılıyordu. Ben onun için dedi benim ismimi vermede kimin ismini verirseniz verin dedim. Ailemi, çocuğumun yuvasını kurtarmaya çalıştım dedi. Onun için şunu demek istiyorum. Biz sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmek zorundayız. Onun için sevgiden asla taviz vermeden, saygıdan taviz vermeden, sadakatten taviz vermeden sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmiş olacağız. Ben bunu genellikle her konuşmalarımda akılda kalsın diye 6S formülüyle onu tanımlamaya çalışıyorum. 3, 6, 3 şeklinde. 1, sevgi, saygı, sadakat, sabır, önemli unsurlardan bir tanesi sabır, sorumluluk bilinci ve sebat. Bir defa yaptım, iki defa yaptım yok. Yani sürekli olacak. Sabır unsurunu da evlilikte dikkate almamız gereken unsurlardan bir tanesidir. Bu altı ilkeye uyduğumuzda ki dinin, Kur'an'ın da emirleri bunlar bu doğrudadır. O zaman aile yuvamız sağlamlaşır. En azından az zararla, hasarla atlatılmasını temin etmiş oluruz. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Muhterem Celal Hocama biz de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi altı özeti kendi yaptığı altı S'si sevgi, saygı, sadakat, sabır, sebat, sorumluluk, samimiyet.
Tabii artabilir. Onu da ilave ederiz.
Tamam.
7'ye çıkartırız.
Onu da 7 yaptık hocam. Şimdi hocam Allah razı olsun. Tabii kıymetli kıymetli güzel güzel şeyler veriyorlar. Ben de az bir salata koymak istiyorum. İhtiyar bir aileyi, karı kocayı genç bir adam ziyarete gitmiş. Adam hep eşine diyormuş ki işte bebeğim şunu getirir misin, çiçeğim şunu getirir misin, güzelim bunu yapar mısın? Bizim delikanlı ihtiyarın böyle güzel konuşmasına hayran kalmış.
Amca demiş, siz kaç yıllık evlisiniz? 50 yıl kadar evliyim demiş yani. Maşallah, hayran kaldım sizin bu saygıdaki, sadakattaki bu güzelliğinize. Ne kadar güzel söylüyorsun. Hanımefendiye dönmüş, kocanız size çok güzel şeyler söylüyor. Demiş ki bir iki senedir hep bana böyle der demiş. Çiçeğimdir, güzelimdir, bebeğimdir. Neyse şey almaya gitmiş. Bizim ihtiyar gencin yanına yaklaşmış. Demiş aman çaktırma. 2 senedir adını unuttum. Onun için bu altı es'ten istifade ederek saygı gösteriyorum demiş yani. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Şimdi muhterem Hadis Anabilim Dalı öğretim üyesi Ali Toksar Hocam, Profesör Doktor Ali Toksar Hocam dinliyoruz. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Değerli protokol, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinize saygılarımı sunuyorum. Aile toplumların en temel ve en kadim, yani en eski kurumudur. Aile, insan soyunun geleceğe temiz ve pak olarak taşınabilmesi için zorunlu, elzem bir kurumdur. Aile, Allah'ın rahmetiyle desteklenen, çocuklar ve temiz rızıklar bahşedilerek güzelleştirilen mukaddes ve insani bir yapıdır. İnsan varlığı ailede değer bulur. Aile olmak bir bütünü tamamlamak demektir. Kişinin kendi eksikliğini kabul edip eşiyle tamamlanması, kemale doğru adım atması, eşin onu bir örtü gibi sarıp sarmalaması demektir. Aile Allah'ın en büyük nimetidir. Muhabbetin, neşenin ve lezzetin paylaşılarak kıymet kazandığı bir yerdir. Aile, yardımlaşmanın, dayanışmanın sergilendiği bir ortamdır. Aile bir bereket ve zenginlik kaynağıdır. Nitekim Allah Resulü yeni evlenen birine Allah mübarek etsin, sana bereketler ihsan etsin, eşini de seni de hayır ve iyiliklerde ortak etsin diye dua ederdi. Aile o kadar önemli bir kurum ki uğrunda ölündüğünde şehitlik gayesi verilen mukaddes bir değer, mukaddes bir yapıdır.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ailesini savunurken ölen şehittir diye buyurmuştur. Tabii ailenin kurulması için önce evliliğin gerçekleştirilmesi lazım. Nasıl bir evlilik yapılmalı? Evlilikten amaç ne? Gaye ne? Her şeyden önce evlilik doğal ve fıtri gereklilikten kaynaklanan bir akittir, bir sözleşmedir. İnsana sükunet, huzur aşılayan bir akittir. Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle Kemal Bey az önce okudu ayeti kerimeyi. Estağfirullah. Ve min ayatihi en halaka leküm min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha. Allah'ın varlığının delillerinden birisi de sizin kendi cinsinizden huzur bulmanız için, sükunet bulmanız için eşler yaratmıştır. Ve ceale beyneküm meveddeten ve rahme. Ve aranıza da sevgiyi, meveddeti, rahmeti halk etmiştir. Evlilik öyle bir kurum ki eşler arasında, çocuklar arasında, çocukla ebeveyn arasında sevginin, muhabbetin yeşerdiği bir yerdir aile. Aile öyle bir akit ki aile bedeni haramlardan koruyan bir akittir. Nasıl ki alım-satım sözleşmesi bir akitse, kira sözleşmesi bir akitse, düşünün ki alım-satım sözü bir başkasının malını ondan habersiz olarak almak hırsızlıktır. Zorla alınırsa gasptır. Ama alım-satım sözleşmesi olduğunda ona meşruiyet kazandırır. Aynı şekilde bir başkasının evini kırarak veyahut da anahtarını çalarak içeriye girip oturmak fuzuli şağil denir. Yani hukuka aykırı olarak evi işgal etmektir. Ona meşruiyet kazanan nedir? Kira sözleşmesidir. Aynı şekilde bir erkekle kadın arasındaki doğal ilişkiyi, bir kadınla erkek arasındaki ilişkiyi meşru hale getiren evlilik akdidir. Evlilik sözleşmesidir. İslam evlilik dışındaki kadın erkek ilişkilerinin tamamını haram kılmıştır.
Belki bugünkü hukukumuzda ayrı olabilir. Bugün hukukumuzda, yani şu anda yürürlükte olan ceza kanunlarımızda ve medeni kanunlarımızda zina kavramı dediğimiz zaman sadece evli erkeklerin veyahut da kadınların bir başkasıyla ilişkisine zina olarak nitelemektedir. Ama İslam'da hadislere ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman evlilik akdi dışındaki ister bekar olsun, ister evli olsun, ister dul olsun, ne olursa olsun evlilik dışındaki ilişkilerin tamamı haram kılınmıştır. İşte ona meşruiyet kazandıran evliliktir. Evli olunduğu zaman artık kadın erkek birbirine helaldir ve artık onlar arasındaki ilişki meşruiyet kazanmıştır. Helallik kazanmıştır. İşte böyle bir kurumdur evlilik. Evlilik insanlı kişiyi günahlardan ve çeşitli kötülüklerden koruyarak iffetli kişi olarak yaşamasına yardımcı olur. Burada iffet sadece mahrem yerlerin korunması değil, her türlü haramlardan, her türlü